İyi günler çocuklarım. beşinci sınıflar sosyal bilgiler dersindeyiz. beşinci üniteye geldik artık, üretimden tüketime diye. Burada konular var. Yaşadığımız yerdeki ekonomik faaliyetler, çevremdeki meslekler, ekonomi ve yaşam, üretim serüveni, ekonomi için yeni fikirler, haklarımı kullanıyorum konularını işleyeceğiz. Tabii ki ilk olarak yaşadığımız yerdeki ekonomik faaliyetler diyor. Hemen onunla ne yapıyoruz? Başlıyoruz. İlk olarak diyor ki bize, yaşadığınız yerdeki ekonomik faaliyetlere örnekler veriniz diyor. Şimdi yaşadığımız yerde tarım, sanayi, hayvancılık, ulaşım alanlarında faaliyetler yapılıyor dedik. Tabi bunda madencilik de var ama biz şu anda hemen bunları yazdık kısaca olarak. Zaten detaylı bilgiyi kendisiyle şimdi işleyeceğiz sizinle. Şimdi insanlar günlük yaşamında devam ettirebilmek için pek çok şeye ihtiyaç duyarlar. Giyinme, beslenme, barınma, sağlık gibi ihtiyaçların tamamını kendileri karşılayamazlar. Bu nedenle bazı ihtiyaçlarını satın almak zorunda kalırlar. Bu durum ekonomi, fa- ekonomi faaliyetlerinin doğmasını sağlamıştır. İnsanlar da tabii bu doğan ekonomik faaliyetler konusunda çalışmalar yapıyorlar. İnsanlar bazı ekonomik faaliyetlerini çalışarak ürünler elde ederler. Tarım, sanayi, madencilik ürün elde edilen faaliyetlerdendir. Bazı iş kollarında ise yeni bir ürün elde edilmez. Hizmet üretilir. Eğitim, sağlık, haberleşme, bankacılık, ulaşım gibi faaliyetler bunlara örnek verilebilir diyor. Bu çizdiğim yerler önemli. Farklı coğrafi özelliklere sahip olan ülkemizde ekonomik faaliyetler de bu, buna bağlı olarak çeşitlilik gösterir. Bu bölgelerdeki ekonomik faaliyetlerin o bölgenin coğrafi özellikleri belirler. Coğrafi özellikleri, yer şekilleri, iklim, yeraltı kaynakları. Bakın bunlar da önemli aslında. Yeraltı ve yerüstü zenginlikleri, ulaşım kolaylığı, ekonomi etkileyen coğrafi etkilerden bazılarıdır diyebiliriz. Aşağıda bunlarla ilgili örnekler verilmiş. İlk olarak tarım demiş. Verimli topraklara ve elverişli iklime sahip sulama imkanı olan yerlerde tarım elverişlidir. Ülkemizin genelinde elverişlidir. Doğu Anadolu ve Karadeniz'de biraz az diyebiliriz tarım kısmına. Sanayi ise büyük şehirlerde gelişmiştir genellikle. Sanayi, ulaşım ve elverişli ve büyük şehirlerin yakınlarındaki yerler fabrikalar kurulmak için uygundur. Ulaşım burada çok önemli. Çünkü ürettiğin malı satabilmen lazım. Oraya ulaştırman gerekiyor. Ya da ham maddeyi fabrikalara ulaştırman gerekiyor. Onun için ulaşım e, sanayide önemli. Tabii iş gücü de önemli. Bunları da unutmuyoruz. Şimdi geldik, turizm var. Bir yeni başlığımız turizm var. Yaz mevsiminin uzun sürdüğü, denize kıyısı olan yerler turizm faaliyeti için elverişlidir. Doğal ve tarihi zenginliklere sahip yerlerde de turizm gelişir. Sadece doğal güzellikler değil, deniz değil, bunlar da gelişir. Hayvancılık var. Ee, Çayırların geniş yer kapladığı yerler hayvancılık için elverişlidir. Bunlar çayırları görüyorsunuz. Hayvanlar e, doğadan kendilerinden besleniyorlar. Bu da maliyetin düşmesini sağlıyor. Onun için böyle yerlerde onları ne yapıyoruz? Artırıyoruz. Şimdi madencilik var. Burada resimde görülmüş. E, oyulmuş iyice dağın içerisi. Oraya da ray konmuş madenleri taşımak için. Madenler bakımından zengin yerlerde madencilik yapılır. Yani artık orada ne çıkarıyorsa, hangi maden varsa ülkemizde çok çeşitli madenler bulunmaktadır. Bir de hizmet sektörü var. Nüfusu fazla olan yerlerde sağlık olsun, eğitim, ulaşım gibi hizmet sektörleri de gelişmiştir. Sağlık, doktorlar, hemşireler, hastaneler, eğitim, okullar. Ondan sonra ulaşım ise otobüsler, trenler, tramvaylar, bunları örnek verebiliriz diyor ve hemen buraya da geçiyoruz. Geldik sıra sizde kısmı. Birincisi var. Ee, kısa kısa yazdım çünkü anca bu kadar yer sığdı. Ee, tarım diyor, ılıman iklim ve, ve verimli toprakların olması gerekir. Yani e, cümle biraz düşük oluyor tabii ki. Sığmadığı için ılıman iklim ve verimli toprakların olduğu yerlerde yapılır diyor. Buradaki de bize ne yapıyor? Tarımı gösteriyor. Ee, burada ormancılık dedik biz ama öbür sayfada gösteriyor. Size hemen onu şöyle gösterebilirim. Bakın şöyle ormancılığa geçiyor, gösteriyor ok. Onun için orası da ormancılık. Ormanların çok olduğu yerlerde yapılır. Genellikle Karadeniz bölgemizde ormanlar fazladır. Biraz da Akdeniz bölgemizde vardır. Sanayi, ulaşım ve iş gücünün olduğu fabrikalar, ekonomik faaliyetlerde olduğu yerlerdeki fabrikalar. Bu da bir fabrika resmi görüyoruz. Madencilikte yine diğer sayfada kaldığı için ben onu ne yapıyorum? Yine size şöyle açarak gösteriyorum diyorum. Gördüğünüz gibi burada bir maden ocağı açılmış. İçerisinde madenler çıkarılıp yükleniyor. Madencilik e, zengin maden yataklarına sahip yerlerde olacaktır. Artık ne varsa onu çıkaracaksınız. Ülkemiz maden yönünden de zengin sayılır. Her çeşitten var hemen hemen. Hayvancılık mera alanlarının, yani otlakların çok olduğu yerlerde, fazla olduğu yerlerde uygulanır. Çünkü hayvan sürekli ot yemesi gerektiği için onun da uygun hale gelmesi gerekiyor. O da kendiliğinden yetişen otlar onun için önemli. Diğer sayfamızda da ulaşım var. Burada mesela deniz ulaşımı üzerinde liman var burada. Liman üzerinde durmuş. Deniz, kara, demir ve hava yolları kullanılabilir diyor. Bu ulaşımda bunları kullanıyoruz zaten. Sonra bir de en alt kısımda turizm var. Mesela E, deniz, Akdeniz iklimi, tarihi ve doğal güzelliklerin olması. Bir kere denizin olması önemli insanlar için, e, yaz tatili için. E, Akdeniz ikliminde genellikle nedir? Yazlar çok uzun sürer ve sıcak geçer. Ve de burada tarihi ve doğal güzellikler de varsa turistleri en çok çeken bunlardır. Balıkçılık da diyor ise avlanan balıkların satılmasıyla ekonomik faaliyetler olur. Ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili olduğu için balıkçılık da yapılmakta. Şimdi diyor ki siz yaşadığınız yerde yapılan ekonomik faaliyetleri araştırınız diyor. Gaziantep'te yaşıyoruz. Bunun ekonomik faaliyetlerini sırayla aldık. Tarım diyor, coğrafi özellikleri diyor. Yazları sıcak ve uzun, sulamaya elverişli toprakları vardır dedik. Daha uzun yazılabilir ama yer bu kadar. Sanayi, coğrafi, organize sanayi, küçük sanayisi olan bir şehirdir. Tekstil, kimya ve makine de önemli dallarındandır sanayinin. Ulaşım, e, yüksek dağlar ve zorlu iklim şartları olmadığı için ulaşım gelişmiştir. Tarihi olarak İpek Yolu buradan geçmektedir. Bundan dolayı da ekstra bir kolaylık sağlamıştır ulaşıma. Geldik hayvancılığa. İklim küçükbaş hayvancılığa uygundur. Çünkü yaz yağışları azdır. Onun için de kısa otlar olur. E, turizm ise uygun iklimi var. Yani genellikle sıcak geçiyor ve on bin yıldır yerleşime uygundur burası. İnsanlar on bin yıldır burada yerleştikleri için e, ne oluyor? Tabii ki tarihi eserler bırakmış oluyorlar. Bir de aynı zamanda burada ürünler yetiştiği için, buraya has ürünler yetiştiği için gastronomi şehridir. Yani yetişen ürünlerden dolayı dedik. Gastronomi zaten yemekle ilgili bölüm. Zaten baklavasını, kebabını ve diğer şeyleri de biliyorsunuz. Diğer e, yemeklerini de biliyorsunuz. Madencilik e, coğrafi özellikleri değil, magnezyum, demir ve krom, alüminyum bulunmakta bizim bölgemizde. Bunlar çıkarılmaktadır. Onun için de bunları yazdık. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.